Herkese merhaba. Size borsada ucuz kalmış bir tane hisseden bahsedeceğim. O da Uşak Seramik. Biliyorsunuz borsa her geçen gün yükselişine devam ediyor. Yeni rekorlar kırıyor. Bu da hisselerin zamanla ederlerine veya daha üst değerlere çıkmasına sebep oluyor. O yüzden hem borsanın yükselmesinden kaynaklı, yani bu yükselişin elbet bir gün bir düzeltmesi olacağından dolayı artık ucuz hisselere yavaş yavaş geçiş yapmamızda fayda var diye düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi görüşüm. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Şimdi Uşak Seramik'in hem temeline hem de tekniğine bakalım. Çünkü sadece salt olarak tekniğe baktığımızda biraz e, yavan kalıyor. O yüzden hisselerin mümkün mertebe temeline de bakmak istiyorum bundan sonra anlatacağım videolarda. Şimdi Uşak Seramik teknik olarak çok güzel bir yerde, tam destekte. Bugünkü hacim de güzel. Tam destekten. Zaten gördüğünüz gibi bir, iki, şurada hatta üç defa temas etmiş. Ee, şurada, şurada ve şurada sürekli çalışan bir desteğimiz var ve burada bir üçgen oluşturdu. Yani sıkışmanın artık sonuna geldi. Yarın e, muhtemelen kırılım yönü yukarıya olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir ortalamalarımıza da bakalım ne durumda. Evet, beş ve yirmi iki artık birbirlerine dolanmış ve ikisinin de üzerinde kapatmış. Fiyat gayet olumlu. Teknik olarak çok güzel ama bu şirkette sadece teknik değil temelini de çok beğeniyorum. Onu da hemen söyleyeyim. Şöyle bir değerleme yöntemiyle değerlediğimiz zaman F K'ya göre bu hissenin olması gereken fiyat yedi doksan iki. Biliyorsunuz şu anda e, ne kadar? dört otuz dört. F K'ya göre olması gereken fiyat yedi doksan iki. Piyasa değeri defter değerine göre de altı altmış beş. Yani e, ş-, Uşak Seramik gayet ucuz. Temel olarak da çok beğeniyoruz. Yani yüzde elli, yüzde elli içsel değer, yüzde elli İ N A hedefine göre de, e, olması gereken fiyat yedi doksan iki. Yani çok güzel bir prim potansiyeli var Uşak Seramik'te. Peki Uşak Seramik nedir? Biraz da onu tanıyalım. Ee, ondan önce de şunu söyleyeyim. Muhteşem bir kar artışı oldu. iki bin yirmi iki dokuz aylıkta gördüğünüz gibi yüzde dokuz yüz bir kar artışı var Uşak Seramik'te. Yani geçen yıl dokuz aylıkta on üç milyonken, e, bu yıl dokuz aylıkta yüz kırk bir milyon T L kar patlaması oldu. Satışlar yüzde yüz altmış dokuz, yüzde yüz altmış dokuz, brüt kar yüzde iki yüz yirmi beş.
Esas faaliyet karı ki en güzeli bu. yüzde üç yüz esas faaliyetinden karını arttırmış. Bir şirketten çok beğendiğimiz karın artışı nedir? Yani bir e, duran varlık satımı mı yoksa esas faaliyet karı mı? Esas faaliyet karını yüzde üç yüz arttırması bizim için çok olumlu ve bugüne kadar da bu hissenin hala yukarıya doğru gitmemesi gerçekten şaşırtıcı. E, FAVÖK de çok güzel. O da yüzde üç yüz elli yedi. Yani şirkette e, olumsuz bir şey göremedim. Net borç belki şuradan hani biraz şey olabilir ama bu da çok cüzi yani. Bu kadar faaliyet artımından dolayı net borcun artması gayet doğal ki artmamış da yani o yüzde on. Artmış bile diyemeyiz ona. Yani e, dönen varlıklar artmış, duran varlıklar artmış. Her şey çok güzel şirkette. Bir de Uşak Seramik'e şöyle bir sayfasına girdiğimiz zaman muhteşem ürünler üretiyor. Zaten biliyorsunuz hani dünya markası. Ürettiği ürünlere baktığınız zaman şu şekilde hepsi birbirinden güzel, şahane ürünler üretiyor. Uşak Seramik. Bir de şurada tanıtım e, filmi yapmışlar. Bunu mutlaka izleyin. Anlatmışlar kendilerini. Şurada gördüğünüz gibi fabrikasını görüyorsunuz. Muhteşem. Evet, böyle büyük, güzel bir fabrika. Evet, bu tanıtım filmini izlerseniz videoyu çok uzatmamak için ben devamını e, izlemeyeceğim. Şimdi burada e, beş dakika sürüyor bu. Dikkat ettiğiniz üzere üç milyon metrekareden yirmi beş milyon metrekareye, yani korkunç bir artış var. Korkunç bir artış. Gerçekten bu gözden kaçmayacak kadar değerli. Burayı mutlaka inceleyin, ürünlerini falan. Yani şurada e, olması gereken fiyattan bir de yüzdelik hesaplama yaparsak yedi doksan iki. Yani bu şirket olması gereken fiyata geldiğinde şurada yedi doksan iki, e, biraz şöyle grafiğimizi aşağı alalım. yedi doksan ikiye e, bir tane yatay çizgi atalım. yedi doksan iki. Şöyle gelelim aşağıya yedi doksan iki. Şöyle biraz daha çıkalım. Hı. Bir kademe aşağı indim yedi doksan iki. Yani olması gereken fiyata geldiğinde Uşak Seramik bize yüzde kaç getiri? O muhteşem. yüzde seksen beş getiri potansiyeli olan bir şirketimiz. Ee, bunu alıp sabreden, e, tabii bu benim kişisel görüşüm. Yine diyorum, kendiniz araştırın.
E, hiç kimseye e, kulak asmadan kendi araştırmanızı yaparak değerlendirin. Uşak Seramik'te ben yüzde seksen beş prim potansiyeli gördüm. Gerçekten borsanın bu yükseldiği hisselerin çok pahalı olduğu bu dönemlerde, artık yavaş yavaş pahalı olduğu birçok, hepsi değil, birçok hissenin pahalı olduğu bu dönemlerde Uşak Seramik gerçekten çok güzel ve ucuz kalmış. Umarım e, faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, size bol kazançlar diliyorum.